Maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Üyelerin uygun görüşü alındığından dolayı Basiloğulları mevkiinin kanaatine varıldı başkanım.
Evet, 20. Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. 18. gündem maddesini komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Altınordu ilçesinde Zübeyde Hanım Caddesi, Arif Hikmet Onat Caddesi, Okullar Caddesi Kavşağı, Atasanayi Eski Otogar ve Şehit Birol Yıldırım ve 1159. kavşaklarında bir trafik düzenleme çalışmaları yapıldı. İlk olarak Altınordu ilçesi Arif Hikmet Onat Caddesi üzerinde çalışma yapıldı. Biliyorsunuz bu Arif Hikmet Onat Caddesi Çiftlik Caddesi ile bağlantısı olan noktasında yeni otogarımız açıldı. Ordu'nun şehirler arası otogarı. Burada Çiftlik Caddesi'nden insanlar karşıdan karşıya geçerken herhangi bir sinyalizasyon sistemi olmadığı için can ve mal güvenliği tehlikeye düşüyordu. Yine Necati Çiçek Caddesi'nde de orta refüjün bordürle kapatılmasına, 727. sokakta Arif Hikmet Onat'la yine kesiminin orta refüjle kapatılmasına, burada sağlı sollu sığınma cepleri açıyoruz. Sürekli geçişler, ışıksız sağ taraftan sürekli geçişler sağlanıyor ve kavşağın dört kolundan da yine fiziki olarak alınarak kavşağın trafik akışını rahatlatılması sağlanıyor.
Kavşak düzenlemelerinin şehrimizi rahatlattığını hep beraber gördük, yaşadık. Bu nedenle bu çalışmaları tekrar tıkanan bölümleri açma adına komisyon iyi niyetli bir çalışma ortaya koymuş durumda. Ama tabii ki bu çalışmaları yaparken bazı sorunları da göz ardı etme durumunda bulunmuş. Bu nedenle komisyon Okullar Caddesi'nin daha önce trafiğe kapalı olan bölümü hariç yeni bir çalışma yapması gerekmekte. Yani o bölümü tekrar alt komisyonda incelenmesi suretiyle diğer kavşak çalışmalarını devam edelim derim. Diğer kavşak düzenlemesi ve Zübeyde Hanım düzenlemesi de dahil oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Kabul edilmiştir.